G C M Forex'ten herkese merhaba. Haftanın ilk iş gününde piyasaları incelediğimizde cumartesi günü açıklanan Çin verileri ve önümüzde bulunan yoğun takvim verilerine dair fiyatlamaların etkili olduğunu ifade edebiliriz. Cumartesi günü Çin'de sanayi üretiminin beklentilerin altında kalmasıyla birlikte özellikle şu an için Avrupa endekslerinde görülen yatay fakat negatif bölgedeki seyirle birlikte varlık fiyatları üzerinde de baskı oluştuğunu ifade edebiliriz. Özellikle ham madde fiyatları üzerinde baskı oluştuğunu söyleyebiliriz. Dolar endeksindeki yükselişle birlikte de endeksin on dört ayın zirvesinde şu an için hareketlerini sürdürdüğünü görüyoruz ki burada bu hafta düzenlenecek olan F O M C toplantısının ve buna dair beklentilerinde fiyatlamalarda bu yükselişte etkili olduğunu ifade edebiliriz. Altının bu yükselişle birlikte ve jeopolitik gelişmelerle de birlikte sekiz ayın dip bölgesinden tırmandığını görüyoruz tekrar. Yurt içi piyasalara baktığımızda ise burada işsizlik verisi ve bütçe açığı rakamlarının açıklandığını gördük. İşsizlik oranı son üç aylık dönemde yüzde dokuz nokta bir olarak gerçekleşti. Bu da yüzde sekiz nokta sekizden artış olduğunu gösteriyor. İstihdamın da aynı süreçte azaldığını takip ettik. Diğer yandan bütçe rakamlarındaysa merkezi yönetim bütçesinin Ağustos ayında beş nokta dokuz milyar Türk lirası fazla verdiğini görüyoruz. Bununla birlikte kümülatif olarak değerlendirdiğimizde de Ocak-Ağustos dönemindeki, yani sekiz aylık dönemdeki açığın iki nokta yedi milyar olarak gerçekleştiğini ifade edebiliriz. Veri sonrası açıklamalar yapan Maliye Bakanı Mehmet Şimşek, Şimşek ise rakamların yıl sonu bütçe açığı hedefine daha rahat bir şekilde ulaşılabileceğine dair sinyaller verdiğini de iletti. Göstergelere baktığımızda ise BIST yüz endeksinde yetmiş yedi bin sekiz yüz elli puan seviyesinde bir seyir görüyoruz. Günün başlangıç seviyesine oldukça yakın hareketlerini sürdürürken seksen bin seviyesi altında bulunması da hala dikkat çekiyor. Dolar Türk lirası geçtiğimiz haftanın kapanışına yakın bir se-, şekilde seyrini sürdürüyor. Şu an için iki yirmi ikinin hemen altında şu an hareketini sürdürüyor. Euro Türk lirası da iki seksen altı doksan bölgesinde yine günün başlangıç seviyelerine yakın bir şekilde şu an için hareketini sürdürüyor. Günün ortasına kadarki süreçte zayıf veri takviminin de etkisiyle birlikte önemli başlıklar, öne çıkan başlıklar bu şekildeydi. Herkese başarılı işlemler diliyoruz.